Okey, ciao. Ciao. Hoşça kal diyemiyoruz çünkü. Okey, ciao. Önemli değil Melisa. Umurumda değil. Dikkate almıyorum onu.
Evet şanslı kız. Bir mucizeyle Doruk Atakul'u yakından tanıma şansına eriştin.
Ya sorma. Bende de bir heyecan, bir heyecan.
Şu zavallıların yaşadığı yere bak.
Sensiz zavallı, terbiyesiz. Lafını bil. Ben son derece normalim biliyor musun? Abartılı haller senin tarzın. İyi bir değilsin. Ben niye size geliyormuşum ya?
Kusacağım romantizmden. Bu nedir ya?
Sana ne?
Tamam.
Senin kimseyi anlayabileceğini zannetmiyorum. Önce insanlığı öğrenmen lazım.
Olaya bak kızım, Londra'da okumuş çocuk.
Bize ne Aybüke? Hak etmeseydin atmazdım o tokadı. Düşündük, taşındık. Seninle barışmamaya karar verdim. Üç kuruşluk egomuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam. Şu Doruk'a sinir oluyorum. Saçım olmuş mu? Olmuş Aybüke, olmuş. Podyuma hazırız. Pardon, siz uçakla doğuyordunuz çünkü unuttum, haklısın. İlginç, bir de kendini beğenmiş. Şu küslü hareketlerin. Doruk, senin paran, malın, mülkün, soyadın hiçbiri bana işlemiyor, umurumda değil. Şu züppeliğe bu kadar kafa yoracağına azıcık insan olmayı öğren ne olur ya. Kızlar bu mu yani? Nasıl daha hızlı gideriz Allah'ım, düştüğümüz hale bak.
Amin amin.
Ne yapayım Aybüke? Burada da mı türkü söyleyeyim? Bu aptallar ne anlar türküden? Ya tamam, başka bir şey söylersin o zaman, ne olacak? Ne var?
Atar yapmadan konuşamıyor musun sen?
Ne şimdi bu, espri mi? Çok komik. Sen benim hayatıma uyum sağlamayı otobüse binmek, ekmek arası peynir yemek falan mı zannediyorsun? Yapma şunu artık, aşağılama beni.
Hep bir yokuş, sürekli bir itiraz, devamlı bir kuralcılık.
İyiymiş. Aynen tam ondan olacağım. Zoruna mı gitti?
Created with free version for non-commercial use.
Genç kim?
Sınıf arkadaşım.